Ee, dediğimiz gibi farklı disiplinlerden, e, disiplinlerde eserler vermiş Nazım Hikmet. Tiyatroda bunlardan birisi. Az önce sözünü ettiniz.
Evet.
Cahide Sonku'yla ve tabii ki Muhsin Ertuğrul'la da çalışmaları var. Şimdi bir, bir bağlantımız daha var. Nazım Hikmet e, Kültür ve Sanat Vakfı'nın başkanı aynı zamanda.
Hmm.
Usta tiyatrocu Rutkay Aziz e, bizimle birlikte olacak. Şimdi Rutkay Aziz'le paylaşalım. Rutkay Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Baran, sağ ol.
Ee, evet, bu özel programa katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Siz e, çeşitli dönemlerde tiyatro çalışmalarınızda Nazım Hikmet'in eserlerini sahneye uyarladınız, oynadınız defalarca. Ayrıca Nazım Hikmet Kültür Sanat Vakfı e, yöneticiliğinde bulundunuz, başkanlığını yürütüyorsunuz. Burada da yıllardır bitmeyen bir emeğiniz var. Şimdi sizin önce tiyatroda Nazım Hikmet'le ilişkinizi biraz dinlemek isteriz.
Öncelikle teşekkür ederim. Ama daha önce de şunu söylemek isterim sevgili Baran arkadaşım. Ee, biz e, şairimizi ölümsüzlüğe yolcu edişimizin bu elli yedinci yılı. Biz Nazım Hikmet Vakfı olarak arkadaşlarımızla birlikte e, son yıllarda Moskova'da mezarı başında anardık kendisini. Şimdi malum bilinen nedenlerle onun hasretini çektiği ülkesinden sesleniyoruz. Dost bir ülkenin dost bir toprağında yatıyor. Işıklar içinde uyusun. Tiyatro kökenli insanlar olarak biz tabii ki Nazım'ın tiyatro yazarlığını da önemsedik. Kimi kesimler Nazım'ın tiyatro yazarlığını da küçümser. Ama bence hiç de öyle değil. Kaldı ki çalıştığım oyun, erken kaybettiğimiz Işıklar İçinde Uyusun, o da Ergin Orbey'in yönettiği Ferhat ile Şirin oyunu ki orada Ferhat'ı oynama şansına sahip olmuştum. Ardından Yolcu'yu sahneledik. Sonra Yılmaz Onay, Yusuf ile Menofis, Kafatası ve en sonunda e, üç kitaptan kurgulamaya çalıştığım Memleketimde İnsan Manzaraları adlı destanı sahneye taşıdık. Tabii bütün bunlara baktığımda onun oyun yazarlığı, özellikle Yolcu ve Ferhat ile Şirin, benim çok önde bir tiyatro yazarı açısından önemsediğim yapıtlardır. Hiç de küçümsenecek bir oyun yazarı değildir. Onun için onun da tiyatrosuyla bir biçimde buluştuğumuz için mutluyum açıkçası. Ee, Zeynep tabii çok güzel söyledi. Nazım şairimiz bir bütündür ama aynı zamanda da bir düşün ve eylem adamıdır. İşçinin, emekçinin, insanlığın, kardeşliğin, özgürlüğün şairidir. Ve inanıyorum ki bu bereketli topraklarımız, her şeye rağmen bereketli olan bu topraklarımız hem Nazım Hikmet'i hem de Mustafa Kemal'i insanlığa ve dünyaya hediye etmiştir. Ve ne mutlu ki bize Türkçemizden, onun harika Türkçesiyle dilimizden onu geç de olsa okuyabilme şansına kavuştuk. Evet, Nazım'ı okumak, işkenceye gitmek, hapse gitmek, yurdundan olmak gibi bir korku ürünüydü. Ama sonraları en azından aşırı sağcı olarak nitelendirdiğimiz insanlar bile onun dizelerini vatansever diyerek okumak durumunda kaldılar. Evet, Nazım'ın büyüklüğü tartışmasız. Şimdi acaba ben merak ettim, memleketimde insan manzaralarında çalışmış bir insan olarak bugün şair yaşasaydı, ülkemin insan manzaralarını, yani insandaki manzaraları yazmaya kalksaydı, acaba nasıl acılı ve hüzünlü dizeler mi yazardı diye düşünmüyor değilim. Ama yine de o eminim o destanını işsizliğe karşı, yolsuzluğa karşı, vicdansızlığa, ahlaksızlığa, gençlerin işsizler ordusuna katılmasına karşın bütün bunlara rağmen o yine de inanıyorum ki Gezi direnişinin içinde olur. Gençlerle dans eder, marşları söyler, adalet yürüyüşünün en önde giden insan olurdu. Tekrar tekrar ışıklar içinde yaşasın diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Ee, tekrar özellikle Nazım Hikmet Kültür ve Sanat Vakfı'ndaki çalışmalarınız için de e, başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tekrar tekrar teşekkürler ediyorum. Sağ olun.